Al belgeleri hepsini yakabilirsin, tamam mı? Ya annem kalp krizi geçirmiş. Kadın öldü ölecek. Ya Allah belasını versin belgesini de be. Babamı bırak diyorum Fırat sana. Pazarlık yapalım, beni al babamı bırak, tamam mı?
Fırat ne oluyor? Doğru mu bunlar? İş buralara kadar geldi mi artık?
Sen anlat Narin. İş buralara kadar geldi mi? Sen bu pislikle bir olup benim kuyumu mu kazıyorsun?
Fırat yapmayın bak. Yaşlı başlı adamdan ne istiyorsun? Al beni götür, pazarlık yapalım, konuşalım ha. Al dosyaları. Ay dosyasını al, dosyaları git.
Bak senin canın sıkkın. Ne dediğinin farkında bile değilsin. Git annenin yanına. Burada salak salak konuşacağına polise haber ver. Vakit kaybediyorsun.
Fırat, eğer gerçekten bu işle bir ilgin varsa...
Sen benim ne zaman haydutluk yaptığımı gördün Narin. Bu herifin oyuncağı olmuşsun sen de. Bravo. Büyük avukat.
Öyle hemen bir tane araba hazırlayın. İki tane de adam yollayın buraya çabuk.
Bunun yanına kalmayacağını biliyorsun değil mi? Hı? Canım pahasına da olsa senin bütün gerçek yüzünü ortaya çıkartacağım, tamam mı? Süründürürüm seni. Umarım bu işin altından çıkmazsın Fırat.
Ya baksana şu surata, gözümüzün içine baka baka doğruyu mu söyleyecek? Bırak Allah aşkına. Yürü gidelim.
Yani çocuğu böyle annesiz büyütmek zor olmayacak mı Sermet Bey dadıların elinde?
Ama siz kafadan giriyorsunuz yani mevzuya.
Öyle ama büyük sorumluluk, bir de kız çocuğu. Görünüşte babası Ali. Cık. Olur mu ya? Tamam kitabını uydurmuşsunuz ama olmaz. Bakın ben diyorum ki bir zamanlar babuşkasını bulmuştunuz ya siz. Kadın belki iyileşmiştir. İrina belki onun yanındadır. Gene bir araştırsanız ha.
Benim çocukla ilgili bir sıkıntım yok ki ya. Yani ben Galina'yı seviyorum. O çocuk benim ailem.
Tamam da öyle olmaz.
2 gün sonra sizin kendi çocuğunuz olunca ne olacak? Problem olacak.
Çocuk mu? Yani biz şimdi durup dururken çocuk mocuk mevzusuna niye giriyoruz ki? Yani Allah Allah. Ayrıca çocuk olması için önce ilgili bir hanımla flört etmek lazım değil mi? Yani sonrasında çocuk olur. Değil mi yani?
Hangi kadın sonsuza kadar flört eder Sermet Bey? Hı? Tamam canım ben sizi anlıyorum. Siz erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız yani. Tasmayı kaptırmayayım aman onun derdindesiniz. Hem kalbiniz çarpar böyle deli gibi hem de gözünüz kapıda olur nasıl kaçsam diye.
Benim gözüm kapıda falan değil.
Ben Galina'yı düşünüyorum. Olmaz. Çocuk annesi dönecek sanıyor. Gelmeyeceğini anlayınca büyük sarsıntı geçirecek. Neyse ben sizi daha fazla üzmeyeyim. Ben yemek yapıyordum. Birlikte yer miyiz?
Yeriz.
Tamam. Ama birlikte yapacağız. Yardım edeceksiniz bana.
Ben mi?
Evet, yardım edecek kimse yok. Biz yapacağız yemeği. Hadi gelin. Mesajlara döşenirken iyi. İş gerçeğe binince ödü koptu. Ay çok tatlı ya.
Böyle küçük küçük idare etmeli. Ben aşk acısı nedir bilirim. Narin'in bir gülümsemesi bile kaç hafta yetiyor bana. Kırmayayım şimdi kızı. Yazık, gönlü olsun fakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Oo Deniz Hanım, danayı direktman koymuşsunuz tavaya. <laughs>
Aa, aşk olsun ama bakın bunlar çok güzel. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Eliniz yatkın bu işlere Sermet Bey.
Biz sizin gibi hizmetçilerle büyümedik Deniz Hanım. Kendi işimizi kendimiz yaptık hep. Vay Irmak Hanım, kaynananız seviyormuş.
Hoş geldiniz Sermet Bey. Sizi sık sık görür olduk artık bu evde.
Narina'yı konuşmaya gelmiş. Ben koruyucu annesiyim ya.
Bilmiyordum. Nereden icap etti? Yeni sosyal sorumluluk projem mi?
Hayatım salatayı karıştır. Bir de çatal bıçak getir. Bardakları da al hadi.
Sürekli beni kontrol etmeniz gerekmiyor Sermet Bey. Bir yere kaçmıyorum gördüğünüz gibi.
Ben işimi şansa bırakmam.
Irmak hadi oyalanma. Hadi et dolmak üzere.
Atıf bir sen değil mi o? Koş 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 koş.
Hadi. Atıf Bey.
Atıf sakın öfkelenip bir şey söyleme tamam mı? Polis de sorgulayacak, sakin ol lütfen.
Atıf Bey lütfen.
Atıf Bey bir açıklama yapar mısınız? Atıf Bey bir süredir kayıptınız. Hayatınızdan endişe ediliyor.
Atıf Bey.
Doğru mu?
Arkadaşlar hiç sırası değil lütfen. Arkadaşlar izin verir misiniz lütfen? Hiç sırası değil. Arkadaşlar bir saniye lütfen.
Var mı
İzin verin. Atıf Bey kendisinden haber alınamıyor.
Atıf Bey tutuklandığınız biri var mı?
Annem nasıl?
Doktorlar içeride. Bir şey demiyorlar. Çok şiddetli bir kriz geçirmiş. Uzun zaman öylece o vaziyette ambulans beklemiş.
Tamam ağlamıyoruz tamam mı? Hiçbiriniz ağlamıyorsunuz. Annem iyi olacak tamam mı?
Sami de burada. Onu da vurmuşlar yere gelesiceler. O da ağır.
Tamam sen otur, doktor geliyor. Merhaba doktor bey, Atıf Birsel ben. Nedir annemin durumu?
Odama geçelim, daha rahat konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.